Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Utku, Namder, MANAYAK merhaba. Girebildim mi videoya? Yanlışlıkla iki kez bile girmiş olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu Tofaş oyununu oynuyoruz. Şöyle güzel bir Tofaş'ım var benim. Utku T R T Uzun U T O'su. Orijinal Tofaş yüksekliği üç buçuk santim koyulur. Çok tatlı duruyor yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, benim arabam Air'lı. Arkadaşlar hemen pist modunda güzel bir drift gelsin. Yalnız bu oyun bile kasıyor arkadaşlar. Hemen oyuna çık gir yaptık. Şimdi arkadaşlar bakın. Car Parking'de drift atıyorlar ya arkadaşlar. Buradan bütün bütün oyunculara değil de işte mobil drift oyuncularına meydan okuyorum arkadaşlar. Şunu yapabiliyorlarsa arkadaşlar dışarıdan en sevdiğim hurdacı mı, domatesçi mi, soğancı mı, patatesçi mi o geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba bayağı hızlı gidiyor. Bugün on sekiz sıfır sıfırda canlı yayındayız. Ona da gelmeyi unutmayın. Oyun reklam verdi. Neyse P U B G'nin reklamıymış. P U B G'nin de reklamı olsun. O kadar şey yani. Bir dönüşler dönüşler yaptı arkadaşlar araba. Arkadaşlar bugün saat on sekiz sıfır sıfırda canlı yayındayım. Gelmeyi unutmayın. on sekiz sıfır sıfırda Omlet Arcade'de zaten demin onun hakkında da bir video çektim. Yayına nasıl gireceğiniz hakkında bir video çektim. O videoyu da gidip izleyin. Kartlara koyamam. Kartlara koymayı bilmiyorum. Yanlışlıkla oyundan çıktım arkadaşlar. Ben bu oyunu çok önceden oynadım arkadaşlar. Bu oyun hiç böyle değildi. Çok değişmiş. Eskiden böyle değildi. Eskiden daha kötüydü. Şimdi arkadaşlar hemen bir yarışalım.
Hemen bir kapışalım. Eskiden arkadaşlar böyle tofaşçı sözleri söylendi. Kariyer modu, drift noktası, hedef D N, pist modu. Arkadaşlar oyunu çok değiştirmişler ya da bu oyun benim oynadığımın çakması. Arabanın önünü kaldırdık arkadaşlar. Arabanın önünü yapıştırıyoruz, arkasını kaldırıyoruz şimdi. Arabanın önü yapıştı, arkası kalktı. Şimdi arkası da yapıştı arkadaşlar. beş santim, üç buçuk santim coilover. Coilover en güzeliymiş de arkadaşlar, neyse. Bakiyemiz yetmiyor. E peki ben nasıl şey bakiye kasacağım? Para kasacağım? Soruyorum. Drift noktası falan filan. O zaman hedefte ne diyelim arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyun benim ilk oynadığım oyun. Hayatımda ben ilk bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Tam emin değilim. Yok ya, ilk bu oyunu oynamadım. Ama benim böyle sürekli bir oyunculuk geçmişim arkadaşlar bir tane Tofaş oyunuyla başlamıştı. Hatırlıyorum onu. beş altı yıl oldu ona da. Ne? üç paramı kastım ben. Ne çok reklam verdim be. Arkadaşlar yayında şey webcam olacak. Yayın webcamli, webcamli bir yayın olacak. Tamam kaç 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 kaç.